Bugüne kadar pek çok kelime kullandık efendim. Sinsice dedik, haince dedik, yetmedi kahpece dedik. Kelimeler bitince sözün bittiği yer dedik. Söz bitti ama terör bir türlü bitmek bilmedi. Tek bir şehit için yeri göğü yıkardık bir zamanlar. Şimdi nefeslerimizi tutup rakamı bekliyoruz. Onlarcaya öyle alıştık, alışmak zorunda bırakıldık ki. otuz sekiz şehit. Hani bilgi olsun diye otuz polis, sekiz sivil diyoruz ama fark eder mi? Sivil de canımızdı, polis de. Sivil de evinin yolundaydı, polis de. Ailelerine, hatta çocuklarına gideceklerdi. Her gün her birimizin yaptığı gibi. Terörist bomba yüklü bir otomobille sinsice yaklaştı. Pimi otobüse binen polislerin arasında çekti. Tıpkı onu yürüdüğü sırada fark edip canları pahasına müdahaleye giden polislerin ortasında kendini patlatan ikinci terörist gibi. Bu ülke otuz yıldır bu belayla uğraşıyor. otuz yıldır ateşin düşmediği ne şehir kaldı ne kasaba. Edirne'den Hakkari'ye seksen bir ilinin tamamında şehit şehitlik var. Onları ne zaman hatırlasak bu vatan toprağı için canlarını verdiler diyoruz ama onları sadece böyle kara günlerde hatırlıyoruz. Çünkü bir süre sonra Mart çıkışında otuz sekiz şehit verilen saldırıya dönüşüyor olay. Ne korkunç ki giderek terörle yaşamaya da alışıyoruz. Şehitlerin birer ismi olduğunu dahi hatırlamakta zorlanarak. Tam da bu yüzden alışma Türkiye, alışma.